Ve işbank.com. Haha.
Ne yapıyorsun?
Ya, internette İş Bankası'na gittim. Ya müthiş bir şey bu, muazzam. Yani bu teknoloji müthiş bir şey.
Sen bütün bunların teknolojiyle mi olduğunu sanıyorsun?
Tabii.
Anlaşıldı. Senin biraz tarih dersine ihtiyacın var. Gir bakalım şu İş Bankası tarihçesine.
Tamam.
Bak şu fotoğrafa.
Burası neresi? Hangi tuşa bastım ben? Neredeyiz?
1924 Ankara'sındayız. Burası savaştan çıkmış bir ülkenin başkenti. Elde yok avuçta yok. Hiçbir şeyleri yok. Yalnızca istiklalleri ve gencecik bir cumhuriyetleri var o kadar.
Ha, ama bu o.
Evet o. Dinle.
Bu kadar az parayla banka kurulabilir mi?
250 bin lira.
İş Bankası'nı mı kuracaklar?
Evet.
Hem de 250 bin lirayla.
Hı hı.
Temel teşkil eder.
Yüksek ilgi ve himayenizle tesis gelişir, az görülen para nemalanır.
Kıymetli bir eser doğmuş olur paşam.
Peki kimleri çalıştıracaksınız?
Gençleri yetiştiririz. O günlerde bütün yabancılar siz ticaretten anlamazsınız, banka falan da kuramazsınız derken onlar bu bankayı kurdular.
Peki. Bir kere de Celal Bey'e sorunuz. Ondan fikir alınız.
Bak, Atatürk Celal Bayar'a İş Bankası Müdürlüğü'nü öneriyor.
Böyle bir şeyi kabul eder miydiniz?
Siz emrettikten sonra
Ama vekilliği bırakmak gerekirse?
mümkündür.
Belki mebusluğu da bırakmak gerekir.
O da mümkündür paşam.
Şimdi ne oluyor?
İş Bankası kuruldu ve yönetim kurulu ilk kez Atatürk'le toplanıyor.
Sermayenin azlığına bakarak cesaretiniz kırılmasın. Böyle kurumlar için en önemli sermaye zeka, dikkat ve iffettir. Teknik ve metodik çalışmasını bilmektir. Bu inançla işe sarılınız. Mutlaka başarırsınız. Çalışmalarınızı dikkat ve hassasiyetle takip edeceğim.
Biz 73 yıldır Türkiye için çalışıyoruz. Çünkü bütün yaptıklarımızın dikkat ve hassasiyetle takip edildiğini biliyoruz.